Merhaba arkadaşlar. Kapak sözleri bakacağız bugün size. Sana. Diyorum sen sayıları seçmişsin ama daha karakterini yerden toplayamıyorum. Aslında ben seni olduğun gibi kabul ederim. De sen anlamışsın. Bu arada. Ağır geliyorsa benim yapsam kapı orada. İkili paşam. Ben sevdiğim de benim. Karyanca mikrofonu diyorlar. İyi misin? Benim karakterim yere düşmüş, onu bir alıver hadi. Bana kalındesin deme. Biliyorsun kalabalıkları sevmem. Egosunu öyle beslemiş ki karakteri aç kalmış. Sözcü gibi şunu yakala. Öfkem sana ağır gelir. Kendime yakışanı severim. Herkese yakışan değil. Oo iyi. Ağlamamı beklediğini ben bile halay çekmezsen. Bu kısmı söylemeyelim. İtle köpekle uğraşacak olsaydık veteriner olurduk. Yüz verip adam ettiysem sıfırla çarpar yok ederim. Arkamdan konuşanların hepsi arkamda. Takılmaya devam et. Ben sana küfür edemem. Küfür bile hak edemem. Bize yeni düşmanlar lazım. Eskilere hayranımız oldu. Teknik servis miyim ki? Bütün arızaları ben düzeltirim. Birisine illa bir isim konulacaksa mal kaybı diyelim. Gölgene de lafım yok. O da seni adam sanıp peşinden gelir. Şerefin kadar konuş desem ömür boyu susacak insanlar tanıyorum. Aklımdan geçtin. Kim gitti kim bilir yine kime gidiyorsun? Eskiden altını çizdiklerim şimdi ise üstünü çiziyorum. Ahlak deyince kadından konuşmaya başlayan herkes ahlaksızdır. Bir gün bana gel diyeceksin. Söz geleceğim ama görmezden. Bana yol vermeyi düşünmeden önce sana verdiğim yolda yürümeyi öğren. Esmeyi bilmedikten sonra rüzgar değil fırtına olsan ne yazar? Lafa gelince fena esersiniz, icraata gelince pamuk şekersiniz. Sana zannettim ne diye gördüm. Kafam salınca. Kafam salınca M gibi oluyor. Sana biraz adam ol diyeceğim. Seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Sen de haklısın, adamlığın kadar konuş dedin diye bu susma dedi. Ben de birisine diyeceğim de diyemiyorum. Nerede beni unuttuysanız orada kalın. Tekrar gelip alamam sizi. Sildiğim hayatımdan saçma insanlar. Sadece önümdeki gerçeklere bakıyorum. Doğduğumda kulağına 3 kere karaktersiz diye mi fısıldadılar? Anlamadım ki. Bu camlardaki sözler gibisin. Yani nefesin olmadan hiç birisin. Yanında Yanımızda olması gereken zaten yanında telefon. Of, o kadar hızlı okudum ki. Yanımızda olması gereken zaten defolup gidenler kim umurunda. Diyor musun git soytarısı terk etti diye kralın sarayı yıkılmaz. Salata da seni arıyor. Gözlerim bir hıyarın yokluğu böyle bir hissediyor. Hissedilir. İşte. Değmeyen birine dönüp bakmam. Adamsan otunu, hayvansa otunu verir giderim. Erkeklerin hepsi öküz. Diye sen ahırın kapısında dolaşıyorsun güzelim. Canımı yakacak kadar cesareti olan sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı. Bazı insanlar hep kaptan olurlar. Söz konusu düğme çevirmek olunca. Dış görünüşe önem vermek. Bak elektrik süpürgesine içindeki tüm pisliği rağmen çekici. Herkese gerektiği değeri vereceksin. Öküze kravat takmanın bir alemi yok. Çok laf sokuyorsun diyorlar. Ne yapayım? Hayatıma burun sokan şiir mi yazayım? Ben aslında hiç laf kullanmam yani. Birisi bana dediğinde bir şey demem. İyi derim. Bir şey demem başka zaten. Çünkü benim bildiğim laf yok ki başka. Hiçbiri yok. Ben de bunu iyi bilirim. Biraz söylerim. Uzak dur, çek elini benden, senin gibi seviyesizleri çok geride bıraktım ben. Oralarda benden yok, bir düşünsen anlarsın. Buralarda senden çok var. Görsen şaşarsın. Bana hava atacağım diye kendini kasma. Damarındaki kanın bile bana hasta. Gel. Ben kimseyi beni sevsin diye soytarılık yapmam. Ya sever bildiği gibi ya da gider geldiği gibi. 1000 sene de okusam ne biliyorsun diye sorarsalar bana haddimi bilirim ederim. Ya bu adam da çok garip. Ama komik. Herkes Pinokyo gibi insana dönüşme şansı bulamadı. Kimileri hala odun kaldı. Çevrem çok geniş diyenler kısa bir not. 10 tane 10 kuruş 1 lira eder, 2 tane 50 kuruş da. İnsanlara daha ne kadar salak olabilirsin diye sormayın. Yarası zannedip sınırı zorlayanlar var. Arkadaşlar ben şu hayatta bir kez bile küfür etmedim. Etmeyeceğim de. Nice. Neyse. Boşuna uğraşmayın. Ana sütüyle adam olmayan kişi inek sütüyle ancak öküz olur. Bir erkek bir hayvan Bayandan daha çok trip atıyorsa o ilişkinin beyin ölümü gerçekleşmiş demek. Şuna hiç lafa benzemem. Kapak sözler diyor da kapak sözlere hiç benzemiyor. Dur beynini çıkarayım da eşit şartlarda konuşalım demek istediğim insanlar var. Yok artık sana ait tek zerre büyümemde sen koca bir hiç oldun. Ben de öptüğüm tek cümle ile hayat bana hiç yeşil ışık yakmadı. Sorun değil. Ben zaten hiç kırmızı durdurmam. Siz de benim tellerimi hangi notadan vuruyorsunuz? Vuruyorsanız ben o makamdan çalıp söylerim. Ne diyor? Ne kralına giderim ne alayına, bir durum varsa kralı da gelir ayağına alayı da. Kızlar erkeklerine gelir. Ne erkekler kızlara giderlerine baktığı sürece bir gelir biri gider. Biraz gideceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.